Efendim Integral Forex TV'den güzel bir gün diliyoruz. Tüm dünyada ve ülkemizde üzücü sonuçları olan bu hastalık dolayısıyla biz de kendi sorumluluğumuzu yerine getirerek evimizden çıkmıyoruz, karantina uyguluyoruz ve yayınlarımızı da böyle uzaktan erişimle yapmaya çalışıyoruz. Murat Sağman'la birlikte kısaca hemen piyasalardaki son durumu değerlendirmeye çalışacağız. Murat merhabalar.
Merhabalar.
Geçtiğimiz videonun ardından özellikle 2020 yılı hani hisse senetleri yılının yılı olacak denmişti. Şimdi gördüğümüz gerçekten tüm hisse senetleri sadece Türkiye'de değil tüm dünyada ciddi %50'nin üzerinde bir erimeyle karşı karşıya. Sence son durumda bundan sonra da hisse senetleri piyasasındaki erime devam edecek mi?
Evet Artunç, ben şöyle bir şey yaptım. Bu hafta sonu 2020 beklentileri bütün raporlarına bakmaya çalıştım. İşte Aralık'ta, Ocak'ta yazılanlara. Gerçekten şu anda hiçbiri gündemde değil. Yani bütün beklentiler tamamen değişti. Çünkü böyle bir virüs zaten beklenmiyordu ama geldikten sonra da bunun daha çok lokal olacağını herkes düşündü. Yani bu sadece Çin'in içerisinde kalsaydı evet küresel büyüme mutlaka etkilenecekti. Çünkü Çin şu anda neredeyse dünyanın fabrikası konumunda. Muhtemelen imalat sanayi, Çin'den ithal edilen mallar, evet bunlar bir küresel büyüme etkisi olacaktı ama tabii ki bu virüsün bütün dünyaya sıçraması aslında bütün beklentileri değiştirdi. Şimdi bugün baktığın zaman küçülmeden bahsediyoruz biliyorsun bütün ekonomiler için. Tabii ki borsada biliyorsun ekonominin yansıması, beklentilerin yansıması. Muhtemelen borsalar düşmeye devam edecektir. Bu çok normal. Belki de kapanabilir. Ya buradan da yatırımcılara, bizi izleyenlere şöyle bir şey söyleyeyim. Ben 11 Eylül'de Amerika'daydım. Uçak kulelere çarptığı zaman ve Amerikan borsası bir hafta kapanmıştı o dönemde. Muhtemelen böyle bir karar gelebileceğini düşünüyorum. Böyle bir bilgim yok. Böyle bir duyumum yok ama eğer bu iş uzayacaksa ve her şey kapanıyorsa bence borsaları bakın koordineleri olarak kapatmak doğru bir adım olacaktır. Belki de 2 hafta, 3 hafta.
Evet.
Bu da düşmeye engelleyecektir. Yoksa bu düşüş muhtemelen devam edecektir. Ne zamana kadar? Ne zaman? Aşı zaten bir yıldan önce olmayacak. Onu artık hepimiz izliyoruz. Ama ilaçla ilgili şu bir ay içerisinde olumlu bir gelişme olması, işte vaka sayısı Avrupa'da, ve ölü sayısının azalması, piyasa bunu çok daha önceden fiyatlayacaktır. Ekonomik hasar çok daha büyük olacak. Şu anda ikinci çeyreği kaybettik. Muhtemelen üçüncü çeyrekte çok zor geçecek. Toparlanma olursa eğer bu salgın biterse son çeyrekte bu arada çok hızlı toparlanırız. Çok ciddi bir ertelenmiş talep olacak. Bununla birlikte muhtemelen ekonomi dördüncü çeyrek toparlayabilir diyorum.
Bir. Evet.
Tabii bilmiyoruz ne olacağını ama piyasalar açısından Artunç tam sorunun cevabı bu düşüşler devam edecektir.
Evet. 25 Ocak tarihinde artunçkocabalkan.com'da ben bu hastalığın özellikle dünyada çeşitli kuruluşlar tarafından ciddi bir uyarıyla gündeme geldiğini gördüm. Çin konusunda haklısın. Geç söylediği için çok Çin'e tepki var. Ama bu konuda 25 Ocak'ta bir uyarı yapılmış. Ben de bunu hani müneccim değilim. Bir sürü yeri okuduğum için gördüm ve gerçekten piyasalarda 25 Ocak'taki artunçkocabalkan.com'daki yazında da söyledim. Bu iş uzun sürecek ve her yere yayılacak diye. Şu anda bir panik var. Piyasaların kapanması noktasında ben piyasaları kapamanın çok olası olmadığını düşünüyorum. Neden ne gelince FED repo piyasasındaki sorun dahil birçok sorunu halledecek, swap line'larını açacak, ciddi insanların cebine para koyacak şekilde bir likidite hamlesi yaptı ve bunu koordineli diğer merkez bankalarıyla yaptı. Dolayısıyla şu anda bir finansal riskten değil esasında bir korkudan bahsediyoruz. Senin de söylediğin gibi ekonomi esasında hayat, insan ve korku ve panik şu noktada çok irrasyonel hareketlere neden oluyor ama daha devam edebilir gibi gözükmekte. Özellikle bu krizin biraz daha devam edecek olması olasılığı ki ben Mayıs'ta pik yapacağını düşünüyorum. İkincisi burada özellikle karantinaya alınanlarla alınmayan ülkeler arasındaki fark. Üçüncüsü de karantinanın uygulanmadaki gösterilen disiplin bence para birimlerini de o ülkelerin borsalarını da ekonomilerini de ne kadar bu işten etkileneceğini gösterecek. Şimdi gözüken o ki bu işten Avrupa en çok etkilenen yer. Çünkü euro dolar paritesi 1.05'lere doğru hareket ediyor. Bundan sonrası için ne düşünüyorsun?
Ya Avrupa Birliği evet en çok etkilenen bölge ve elinde Artunç bir kırmızı çizgi vardır. Bu kırmızı çizgi şudur: bütçe açığı -3'ü aşmayacak diye. Tarihte ilk defa artık bununla ilgili bir karar alınacak muhtemelen ve bunu delecekler ve bu bütçe açığı muhtemelen iki katına çıkacak. Zaten
Ne demek bu?
bu ciddi bir şekilde kamu desteğe devam edecek ve ciddi bir şekilde bütçe açığını hızlandıracak. Yani bu açık daha da büyüyecek.
Para mı basacaklar?
Para basacaklar bir nevi diye söyleyebiliriz. Mecburlar. Zaten açıklar çok yüksekti ve başka bir çare kalmadı. Çünkü çok ciddi bir şekilde işsizlik azalacak, artacak. İşsizlik artacak.
Artacak.
Şirketlerin varlığı azalacak ve muhtemelen bir sürü firma batacak ya da batma noktasına gelecek ve Cumhurbaşkanı, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un dediği ne gerekirse yapılacak dedi. Yani bu şu demektir. Kamu tamamen ne gerekiyorsa yapacak, arkasında olacak. Elektrik faturaları, doğalgaz ne varsa yapacak dedi. Bu şu demektir. Çok ciddi bir bütçe açığı demektir. Bu muhtemelen Amerika'da aynısını yapacak ki onun da biliyorsun yüksek bir bütçe açığı vardır. Bizde de aynısı olacak muhtemelen. Yani bizde de bütçe muhtemelen aşılacak. Hatta bizim ilgili şöyle bir fikrim var. Mesela ben olsam şu anda bütün yıl başında yapılan bütçeleri revize edip tamamen bu işe işte sağlığa doğru önce bütçelerin revize olması, sonra da
Devlet bütçesinin harcama kalemlerini değiştiririm diyorsun.
hepsini değiştirin. Mesela Artunç, şu anda örnek vereyim. Altyapı ve ulaştırma bütçesini ya da Diyanet'in bütçesini direkt sağlığa ve ekonomiye doğru yönlendiririm. Ya acil olan şu anda önce sağlık, ondan sonra ekonomi. Hemen bütün kalemlerde, bütün bakanlıklarda bir vizyon yapardım ki muhtemelen de yapılabilir.
Evet. Anladım.
Avrupa şu anda bunu yapıyor Artunç. Bütün bütçesini tamamen virüse yönelik revize etti. Parite konusunda 1.05 çok önemli bir destek. Orada tutunmaya çalışacak ama biraz önce sen de söyledin. Şu anda irrasyonel bir davranış var. Bir panik davranış var ve dünyada şu anda en önemli para birimi dolar. Dünya merkez bankaların %70'i şu anda tuttuğu rezervlerin %70'i dolar ve şu anda herkes nakite geçiyor. Altın bile düşüyor ki biz altında bu kadar düşüş beklemiyorduk. Çünkü altın şu anda finansal piyasalarda teminat olarak da kullanılıyor. Ne yapıyor yatırımcılar? Altın teminatından çıkıp şu anda nakite geçmeye tercih ediyor. Bir alırsa o senin bahsettiğin birebiri bile bulma ihtimalimiz var eğer bu panik devam ederse.
Evet. Türk lirası açısından da euro nasıl dolara karşı değer kaybediyorsa da Türk lirası da kaybedecek diye düşünüyor musun? Çünkü Türk lirası biraz da önden yüklemeli olarak bu olumsuzlukları yansıtmıştı.
Evet.
Şimdi geldiğimiz neredeyse 6.60'a yakın seviyeler yıl sonu rakamlarıydı. Büyümenin düşeceğini, insanların döviz talep edecek bir harcamaya, tüketim ya da yatırım yapmayacağını düşünürsek dolar TL'de daha fazla yukarı bir hareket bekliyor musun?
Çok doğru söyledin. Zaten biliyorsun Merkez Bankası beklenti anketleri zaten 6.50 civarındaydı. Zaten yıl sonu beklentiye şu anda gelmiş durumdayız. Ama şunu söylemek istiyorum. Dolar TL'deki değerlenmenin şu dönemde daha çok yurt dışından kaynaklanıyor. Türkiye'den kaynaklanmıyor. Daha önce biz kendi krizimizi yaşıyorduk. Şu anda global krizin içerisindeyiz. Yani dünyada dolar değerleniyor. İşte 95'lerde %200, 103'e geldi dolar endeksi. Eğer dolar endeksi değerlenmeye devam ederse tabii ki bu dolar TL 6.70, 6.80'lere de çıkabilir. Ama biraz önce senin ifade ettiğin gibi zaten %50'sinden fazla dolarizasyon gerçekleşmiş durumda. Şirketlerin zaten artık çok açık pozisyonları yok, kapatmış durumdalar. Swap piyasası şu anda çok lokal biçimde yapılıyor. Türkiye ile tamam ilgili dövizin artacağı nokta zaten daha önce gördüğü seviyeler. O da biliyorsun 7 seviyeleri Ağustos 2018'de gördüğümüz seviyeler. Bence dolar kuru, Türkiye'deki dolar kuru yurt dışını takip edeceğini düşünüyorum gelecek günlerde.
Anladım. Yani yıl sonunda tekrar daha önce gördüğü maksimum seviyeler görebilir diyorsun dolar TL'de. Yedili seviyeleri görebilir diyorsun.
Bu panik yani bu panik seviyesi devam ederse Artunç dediğim gibi şu anda dolar, yani TL şu anda dünyanın en ucuz para birimi belki de.
Olabilir mi? Anladım.
Yani reel efektif kura baktığın zaman, satın alma paritesine baktığın zaman ama irrasyonellik dediğin gibi bugün Borsa İstanbul'a bakalım. İnanılmaz fiyatlara gelmiş durumda şirketler. İnanılmaz. Ama burada bir belirsizlik olduğu için geleceği satın alamıyorsun. Bir ışık gördükten sonra piyasalar bunu satın alacaktır.
Evet. Anladım. Kısa vadede bu ışığı çok beklememiz için bir neden yok gibi gözüküyor. Zannediyorum doların tüm dünyada dolar endeksinin düşmeye başlamasıyla bundan emin olmaya başlayacağız. Hemen son olarak da altını sorayım. Altın bir belirsizliklerden, iki düşük faizden besleniyordu. Onun dışında bir yatırım aracı görülmüyordu güvenli liman olarak. Son dönemde özellikle bütün paranın Amerika'ya gitmek istemesi, dolara dönmek istemesi dediğin gibi teminat olarak altınların da satılmasına neden oluyor. Bu kısa vadeli bir geri çekilmeye neden olabilir dedin altında. Ne zaman altında tekrar bir yükseliş bekliyorsun? Çünkü özellikle büyümenin olmadığı bir yerde, belirsizlikler için doların güvenli liman olduğu bir yerde ne zaman yatırımcı altın tekrar tercih etmeli ya da mevcut altın yatırımını korumaya devam etmeli mi?
Evet, ben şöyle bir motto ekleyebilirim. Evde kal, nakitte kal. Bu dönemde geçerli bir cümle ve herhalde en az bir ay daha devam edecek. Onun için altındaki o tekrar yukarıya toparlanmasını çok da beklemiyorum. Çünkü şu anda daha çok nakitte kalma dönemi. Herkes bir önünü görmek isteyecektir. Ama evet, nakitte kalacağız ama dolar da bir yerlere geldikten sonra, ki bu bence seviye 1'dir. O kadar çok güçlenecek ki dolar artık başka bir güvenli liman arayışı mutlaka olacaktır. O da tabii ki altın olacaktır. Yani altın da belirsizlikler devam ettiği için tekrar bir yukarıya gidiş yapabilir. Ama dediğim gibi şu anda yine söyleyeyim, evde kal, nakitte kal dönemi var. En az önümüzde bir ay süreci.
Peki. Murat Sağman, çok teşekkür ediyorum. Evet efendim, hepimizin sağlığı için çocuklarımız, yaşlarımız, annelerimiz, babalarımız, herkes için evde kal, sağlıklı kal. Yarın için bugünü belki de evde geçirmek en doğrusu gibi gözüküyor. Hepinize sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Bol kazançlar diliyoruz efendim.